kimsin deme. Cemal Bey. Cemal Cemal ben kimsin deme bana. Edepsizlik edersiz etme Yaşar Uçak. Edepsizlik etme. Ben, ben, bak. Bak. ben bu millete geçireyim. Haddini bil. Biz Cemal kimiz? bil. Biz Cemal kimiz? Bey. O adam Cemal gibi Bey. konuş. Bey. Sen sen adam, Bey. gibi, gibi konuş. Bilmediğin şey adam cim gibi cim konuş. Cemal Bey. Cemal, Bey. Adam gibi konuş. Cemal. Bey, Cemal Sen kimsin tamam. benden Tamam. Bu Cemal tamam. Cemal Bey. Cemal, Bey. Cemal, Bey. Cemal Bey. Türkiye'deki dolardaki oyunun baş müsebbibi Maliye Bakanı gözlerine bakmaya doyamadığımız Nurettin Nebati'dir. Ve Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır. 19 Aralık Pazar günü akşamı ortada fol yok yumurta yok iken ilim yayma cemiyetinin vakfındaki toplantıda NASA göre faiz haramdır deyip kimse benden faizle karşı mücadelemi bırakmamı istemesin diyerek daha faizlerin üzerinden düşmesinin indirimin üzerinden iki gün geçmişken, yeni faiz indirimi veya artırımı politikası 15 Ocak'ta görüşülecek iken, iki gün sonra Sayın Cumhurbaşkanının yaptığı sert konuşma doları Pazartesi sabah 18:50'ye kadar çıkarmıştır. Evet. Vatandaş korku ve panik içerisinde, üç kuruşuyla beş kuruşuyla, belki tasarruf eder, 100 lira, 200 lira elektrik su parasını kazanabilirim diyerek herkes dolara yönelirken bunun yükselmesinin sebebi tekrar söylüyorum. Akşam yaptığı konuşmada faiz inmeye devam edecek diyerek piyasaları korkutan ve tedirgin eden ki faiz iki gün önce inmiş olmasına rağmen bunu yapan Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır. Bir. İkincisi Nurettin Nebati'dir. Çünkü ne olacağını bilmeyen ne yapacağını anlatamayan bir Maliye Bakanımız var. Sadece gözlerime bak diyerek bir önceki dolarla mı maaş alıyorsun diye sorur, sorarken bu da gözlerine bakmamızı isteyerek artan doların artışını izah edememiştir. Sonra inmesini de izah edememiştir. Sohbetin başında sayın okuyan söyledi. Her yerim kıpır kıpır oynadı. Lan kim indiriyor bu doları dedim. Sordum etrafımdakilere kimsenin bilgisi yoktu. Güldüm, oynadım diyen, yani doların düştüğünden bile, nasıl düştüğünden bile haberi olmayan bir Maliye Bakanı'na dava açılmayacak da, Cemal Engin Yurt'a Yaşar Okuyan'a mı dava açacaksınız? Veya Durmuş Yılmaz, doların şimdi tam alım zamanı dedi diye, Durmuş Yılmaz'a mı dava açacaksınız? Kime dava açacaksınız? Açtı BDDK gönderdi. 20 tane Twitter hesabından 20 kişiye dava açtı. BDDK neyin davasını açtı? Hangi dava? Spekülasyon nasıl yapılır? Net bir şekilde ortadadır. Eğer Maliye Bakanı'nın kardeşi bir saat öncesinden faiz indirimini biliyor. O anda dolar 14.50. Faiz indiğinde dolar 17 liraya çıkıyorsa bir saat önce 100 baz puan inecek diyen Maliye Bakanı'nın kardeşine dava açacak. Dolayısıyla iktidar dava açacaksa Açacağı yer nettir, kesindir. Sayın Cumhurbaşkanı'na dava açılması gerekir. Piyasalarla oynuyor. Her konuştuğunda dolar artıyor. Bugün de dolar arttı. 14'ü gördü bugün. 18'e tekrar çıkar mı? Yani şimdi 18'e tekrar çıkar mı? Bu kadar beceriksiz bir yönetim. Ne yönettiğini bilmeyen bir iktidar. Faiz haram deyip, yüzde %14 %14'e düşürdük diye sevinen, ama mevduat faizinin %20'leri bulduğunu göremeyen, ve bir de üstüne üstlük ikinci bir faiz ödemesi yapan, double faiz veren, geçeme diye dövize çevrilebilir mevduatı kuru sabitleyerek güya ikinci bir faiz ödemesi veren, üstelik de bunun adına hibe diye fetva çıkartan bu kadar şuursuz, bilinçsiz bir iktidar doların her yere gitmesini sağlayabilir. Çünkü ne yaptığını bilmiyor. Bakın hakikaten dolar 18'den 10'a düştü bazı yandaş gazeteciler hepimizle dalga geçtiler. Üzüldünüz mü? Suratınız ekşidi. Dolar 10 lira oldu. Ha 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 ha. Gülücükler attılar tweette. Oğlum dolar 14 lira şimdi. Buraya nereden geldi? 6,5 liradan geldi. Ben tweetlerime baktım. 10 liraya gelirken de üzülmüşüm. 10 liraya çıkarken. 12 liraya çıkarken paniklemişim. Tweetler atmışım. Ne oluyoruz demişim. 14 liraya çıkarken üzülmüşüm. Biz 14 liraya çıkarken üzülmüşüz. Ülkelden gidiyor batıyoruz demişiz. Siz 14 liraya düşüyor diye halay çekip davul çalıyorsunuz. Dolayısıyla böyle bir beceriksizliklerin olduğu yerde faiz, sebep, enflasyon, sonuç diyerek dünyada hiçbir izahı mantığı olmayan ekonomik modellerde böyle bir izahla ülkeyi yönetmeye kalkanın olduğu bir yerde dolar her yere çıkar. Bakın doların çıkması da önemli değil. Biraz önce sayın Yıldırım Bey çok güzel bir izahat yaptı. Dolar 18 lirayken dedi depoyu 640 liraya doldurdum dedi. Dolar 13 liraydı dedi depoyu 710 liraya doldurdum dedi. Şimdi biraz önce Eskişehir'den bir vatandaş mesaj attı. Şimdi WhatsApp'ımı okuyorum. Eskişehir'de 90 odalı, 4 yıldızlı bir otelin sahibi elektrik fiyatlarına gelen son zamlarla otelini kapatmış. Otelini kapatmış. Şimdi oteli kapattığında sadece oteli kapatmış olmuyor ki. Kışın ortasında orada çalışanlar da sokakta kaldı. Şu an Türkiye'deki bütün fırıncılar doğalgaz artık bütün fırıncılar. Bütün fırıncılar diyorum. Şanlıurfa'dan bir mesaj geldi ama Türkiye'deki bütün fırıncılar doğalgaz artışından dolayı ve buğdayın unluk buğdayın 460 lirayı bulması karşılığında fırınları kapatıyor artık. Düşünebiliyor musunuz? Toprak Mahsulleri Ofisi unluk buğdaya %25 zam yaptı. Çiftçinin kara gün dostudur denilen toprak mahsulleri ofisi ve bu ülkeyi yönetemeyen tarım bakanı, beceriksiz tarım bakanı %25 buğdaylık unluk buğdaya zam yaptı. Böyle bir ortamda fırıncı esnafı iflas etti. Kapatıyor. Yani şimdi herkes kanı alıyor. Az önce Yıldırım Kaya dedi 3600'ü sadece bir gruba uygulayacaklar. 50 bin polis şu an Emekli maaşları Hı. asgari ücretin altında kaldı. O konuya tekrar geçelim. Gelelim de gel. e, bitireyim Yaşar abinin Hı. dediği gibi. Yaşar abi çok konuşacak çünkü aklını yedim. Öyle ters ters bakıyor bana. Tamam mı? Ben farkındayım görmüyor zannetmesin yani. E, 50 bin emekli polis şu an hakikaten evine ekmek götüremez durumda ya. E şimdi bakıyorsunuz. Emeklilikte yaşa takılanlar. Bu son zamlarla birlikte yani zaten emeklilikte yaşa takılmışlar. E, hakları yenilmiş yaşam mücadelesi veriyorlardı. Pardon? Yaşları, pardon? E, pardon? Sen, sen zaten o işe da katili dakika, sensin bir dakika. ya. Yo, yo. Vallahi katili sensin ya. Beni bile yaktın o dönem. Bırak sen bırak sen. şimdi bir dakika bir i̇stediğin saniye. İstediğin zaman bir tartışırız saniye. onu seninle. Bir dakika yani bir istediğin sen değil. Sen bu ülkede tuttun dönemde. o bir, bilmedi, konuşma. 4447 sayılı yasayla sen bırak şimdi, bırak. 8 Eylül 1999 tarihinde insanların geriye yönelik haklarını resmen elinden aldırdın ve bu memlekette 5000 bin gün, 10 bin gün prim ödeyen insanlar Devlet onlarla sözleşiyor. Ya her şeyi sen biliyorsun. Hayır, ya bırak Allah aşkına bunu ya. Bunu izah et o zaman. Anlat ne, o zaman. Ben ne, ne, ne sorayım izah izah sen Sen biliyor musun Bıydın. bu işleri? Ben sonra Yok. Ben sorayım izah et. Sen izah ed. Ed. her şeyi çok dört iyi biliyorsun. Dört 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 geç dört ya, dört ya dört başa. yasayla. Sen ya olmaz sen istediğin buçuk konuşuyor. Ya Yaşar Okuyen söyleyebilirsin. Bir dakika kardeşim. Bir dakika ya. Sen bu memlekette emeklilikte yaşa takılan 5 milyon insan Cemal Bey. Ben Cemal Bey. Anandan doğarak bakan mı? Cemal Bey. Anandan doğarak bakan mı? Cemal evet, Bey lütfen. Anandan doğarak bakan mı? Yaşar Bey, Cemal sen Bey, sen Bey. Senin Bey. lütfen. Senin bakan olduğun yerde anlayabilir miyim? Sen bırak ya. Arkadaşlar Sen bu insanların hakkını ya. Sen Sosnetin şu anda, ya. sen şu anda. Dolayısıyla Cemal iyi konuşacağım Cemal sana Bey lütfen. Değilim. Eğer programı da beğenmiyorsan, hoşlanmıyorsan benimle programa çıkmasın Sayın Okuyan. Cemal bu kadar Bey. basit ya. Aa. ya Senin Cemal istediğin Bey. gibi davranacak değilim Aa. ki ben. Senin hoşuna gidecek şekilde de konuşacak Çok değilim. Çok güzel devam et. Eee niye devam. rahatsız oluyorsun bundan? Niye? Bana gel niye bana, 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 laf atıyorsun niye sen? rahatsız Ya, e, cevabını verirse sana. Ya biraz sana, sakin sana, sen, niye sen, niye sen, olur Niye sakin misin? Ben. Ya sen kimsin ki sana? Sen bilmiyorsun. Hayır öyle. Sen kimsin giderken sana bak aynı şekilde şovu ara kare eder. Ödese. Cemal Bey. Cemal Bey. Cemal Bey. Cemal Bey. Ne yapıyorsun sen? Ya sen Adam ne ne yaparsın? Ya. bağırıyorsun Ya bak bağırma Yaşar Okyan, gerek yok. Beni bak. dinle. Seni dinle Seni sen dinle. kimsin deme? deme lafına dikkat et. Bak, sen Cemal kimsin Bey. deme. Cemal. bana sen kimsin deme. Cemal, Cemal Bey. Cemal Bey. Cemal Bey. Ben kimsin deme bana. Edepsizlik etme Yaşar Okuyan. Edepsizlik etme. Ben bu millete geçireyim. Haddini bil. Biz kimiz? Cemal Bey. Haddini bil. Biz kimiz? O zaman adam gibi konuş. Sen adam gibi konuş. Bilmediğin şeyini. Adam gibi konuş. Cemal Bey. Cemal Bey. Adam gibi konuş cevap tamam. ver. Cemal Bey tamam. Sen kimsin benden özür Bu milletten özür Cemal, tamam. Cemal Bey Cemal Bey, Al, Cemal Bey. Niye? Cemal Bey. Cemal Bey. milyon emekliysen yaşa takıları katlettin. Cemal Sen Bey. bu milletin katliamını yaptın. Cemal Bey tamam. Sen sözünü, sen, söyledin. Be. Söyledin. sen sözünü söyledin. Sen sözünü söyle o da tamam. yanıt Çok Dur. Çok tamam. Tamam. Hayır be sen kimsin? Yaşına diyorum. Abi diyorum. Cemal Bey Cemal Bey Sana abi diyorum ben. Sen Cemal biliyorsun Bey. çalışma hayatıyla ilgili. Onu anlat. Sen kimsin Cemal? Anlatacak. E, anlatacak. Sen, sen, sen kimsin Cemal? Mi? E, sen konuşuyorsun. Cemal Bey. Cemal, ben ben Cemal Bey. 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 Cemal Tamam. Cemal Şimdi söz ona geç. Sen kimsin deme. Tamam Cemal. Tamam, tamam. Cemal, Cemal Bey lütfen. Cemal Bey. Şimdi söz ona geçsin. Cemal Bey lütfen. Dur. Sakin. Hayır. Tamam. Öyle tamam, bir tamam, şey yok. lütfen. Abi tamam. diyorum sana. Tamam. Tamam. İyi de ben de abi, diyorum. Tamam, tamam. Lütfen, ben lütfen, abi diyorum. Nasıl sen kimsin diyorsun bana? Peki. Tamam. Ama bir. Bak, ne ama de, biraz bir daha sakin diyorum. olabilir miyiz? Sen çalışma bakanlığının eserlerini bilmiyorsun Tamam vereceğiz. Biraz sakin olabilir miyiz? Bir dakika Bir saniye. Tamam devam et. Yaşar Bey. Siz. Yanıtını siz vereceksiniz. Tamam. Tamam. Bir defa süreleri takip ediyor musunuz? Ediyorum. E, ne ediyorsunuz? Ben kaç dakika konuştum? Yıldırım Bey kaç dakika konuştu? Arkadaşımız kaç dakika konuştu? Benim konuşmama girdi bir buçuk saat konuştu. Biz burada bak bir emek veriyoruz. Bir emek veriyoruz. Öyle evet. ben paltı küldür gelmiyorum. Bak şu masanın üzerindekiler bir emektir. Muhakkak.